Şahin kaleye gönderdi. Barajda Metehan'a çarpan top Mustafa dışa doğru çıkarttı. Tekrar Metehan Kavalcı. Metehan geriye doğru oynadı. Numan Buğra. Şimdi Mahsun Metehan'ın önüne doğru bir top attı. Şahin kovalıyor onu. Metehan girdi ceza alanına. Şahin'in müdahalesi korner. Metehan'dan Mahsun pardon. Uzun top. Oraya atak yapan Çayan. Biraz zayıf oldu vuruşu. Kaleci Arda Şah aldı. Beco Mahsun'a doğru gönderdi. Mahsun. Mahsun Metehan'a doğru. Metehan sağ tarafta Çayan'ı kaçırdı. Çayan'ın ortası. Volkan'ın vuruşu az farkla out oldu. Oğuz'dan Metehan. Şimdi Mustafa Köseoğlu sol tarafta Numan'ı kaçırdı. Numan. Numan'dan Metehan. Metehan sıyrılmak istiyor rakiplerinden. Şimdi pası Sezer. Sezer'in uzaktan vuruşu. Çok güzel bir vuruş çıkarttı Sezer ancak az farkla out oldu. Geriye doğru oynadı Hasan Can. Mahsun, Metehan, Metehan. Metehan çok iyi bir vuruş çıkarttı kaleci Arda. Mükemmel çıkarttı o da. İki güzel hareket izledik. Karşı köşe atış kullanıldı. Şimdi Metehan. Çayan'ın ortası sanıyorum. Metehan golü attı. 1-0 öne geçirdi takımını. Oğuz geriye doğru. Hasan Can'dan Mahsun. Şimdi Mustafa Köseoğlu. Mustafa içe doğru gönderdi. Şahin'in müdahalesi üstten korner oldu. Az daha kendi kalesine gitti. Eren, Metehan kaptı topu. Metehan tehlikeli bir şekilde giriyor ceza alanına. Volkan'a doğru gönderdi. Son anda müdahale orada. Kritik müdahale 8 numaralı Halil Damburacı'dan geldi korner. Dışı atışını Mustafa Köseoğlu kullanıyor. İdmanyurdu 1923'te orta kale içinden çıkarttılar Hasan Can'ın vurduğu top. Şahin çıkarttı sanıyorum köşe vuruşu. Sezer. Sezer topla çıktı. Şimdi sağ taraftan çıkan Beco'nun önüne bıraktı topu. Beco gitti. Beco'nun ortası. Volkan göğsüne aldı topu. Volkan'ın vuruşu iyi bir vuruş ancak az farklı out oldu. Yine maçın güzel anlarından birisiydi. Volkan Pıtır.
Ama Mut İdmanyurdu'nun aslında iyi bir planı var. Aldıkları her topu anında şişiyorlar. Her pozisyonda bir kontratak.
Evet, Hulusi.
Hadi olsun bu be.
Hulusi vuruşu out oldu. Mert.
Yani o kadar top tutmak futbola.
Mert gidiyor topla. Şimdi Berat'a doğru iyi bir top geldi. Volkan Pıtır vurdu, gol oldu.
Aynen oldu.
Evet.
Evet.
Volkan'a zorla gol attırdın Kaya Bey'e ya.
Evet, evet. Kaleye indirme dedik.
Evet. Berat güzel indirdi. Volkan Pıtır kaleyi gördü. 2-0 oldu.
Berat'la Çayan
Uzun pas Mustafa. İçe doğru bir top.
olacak, bu da olacak.
Volkan vuruşu çarptı top. Korner. Vuruşu yine Mustafa Köseoğlu topun başında.
Yani gereksiz bu pozisyonda sarı kart görmek.
İçeriye iyi bir orta geldi.
Hadi oldu.
Hasan Can attı golü. Hasan Can, Mustafa Köseoğlu gerçekten güzel bir köşe atışı kullandı. Hasan Can da dokundu, gol attı.
Evet. Dokunması gerektiği gibi dokundu, evet.
3-0 aynen. Hulusi Şahin. Hulusi iyi bir orta geldi.
İyi orta bu. Tam Volkanlık.
Şimdi Berat'ın önünde kaldı. Berat'ın vuruşu döndü Arda'dan. Son anda Şahin Şahin taç. Şimdi Hasan Can. Mustafa'dan Mert. Tekrar Mustafa. Oğuz. Oğuz ortası.
Vallahi iyi orta.
Oo, Zülfü offside bayrağı kalktı.
Offside kaldırdı ama sanki offside
Çok güzel bir gol olmuştu. Offside var mı yok mu?
bence ucucuna, ucucuna evet.
Belki kıl payı olabilir.
Belki olmayabilir daha.
Maçın en güzel pozisyonuydu aslında.
Çok evet.
<laughs> Oğuz'un ortası. Zülfü indirdi. Rövaşatasını yaptı. Out. Zülfü böyle estetik pozisyonları çok seviyor. Andırdı Mert şimdi taşıyor topu.
Vallahi bugün olmaz.
Pası güzel. 23 numaralı.
Hey de parçacılar kapalı yani müdahale edemeyiz şimdi, ilgilenemem.
Kim bu 23 numara? Ha, Mustafa Karaca. Mustafa Karaca'nın pası, Volkan'ın şutu defanstan döndü.
Tamam canım, görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.
Bundan top gitmiş oluyor.
Onun çapraz bağ sakatlığı geçirdi o çocuk.
Öyle mi?
Evet. Yani yoksa çok daha iyi olabilirdi o çocuk. Ne oldu?
Tamam ya lan, tamam işte yapma, girme, şey itti.
Ne oldu?
Mut İdmanyurdu oyuncu 10 numaralı
Şahin Şahin mi?
itti.
Oğuz'u mu itti?
Oğuz itmedi. Oğuz kavga olmasın diye o iten çocuğu korumaya aldı sanıyorum.
Yılgın Mutidmanyurdu'nda oynuyordu.
He, evet Mutlu'ydu. Sonra dağıttılar takımı.
Aa, kırmızı kart çıktı. Kime? Zülfü'ye kırmızı kart çıktı.
Allah Allah.
Yani uzatmayın, uzatmayın abicim, uzatmayın.
Ne gereksiz işler ya.
Piknik alanı var orada.
Ha, ırmağın kenarı çok güzel.
He, oraya gideceğim sadece.
Yer bulabilirsin.
Mert.
Öyle niyetim var.
Yer bulabilirsin.
İyi, erken çıkarsak olur.
Mustafa Karaca. Mustafa. Aradan çıktı Mustafa. Pası.
Biz de birkaç defa gittik oraya.
Şimdi Hulusi bıraktı Mustafa Köseoğlu.
Olsun bu.
Çok güzel bir gol attı.
Vallahi bizim gittiğimizde
Hulusi çok güzel indirdi topu.
Bitirdim.
Öyle
belediye
Fırat
bitirdi.
başkanı Adana
Kaçmaz da karşılaşmayı bitirdi.
Evet.
Beşekli Conolar var.
Güzel bir golle final yaptı hakem.
Güzel bir golle final yaptı gerçekten.
Orayı mesken Oradan
İdmanyurdu 1923 4, Mut İdmanyurdu 0.
İyi.
İyi günler sevgili Tarsus Uğur Sport izleyenleri. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın. Kaya Hocam, var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Başarılar diliyorum. Uğur hocama da yaptığı bu hizmet gerçekten parayla yapılamayacak kadar kıymetli bir hizmet.
<laughs> Hatta parayla yapmıyoruz.
Evet.
<laughs>
Amatör takımlarımızın olabildiği kadar destek vermesi gerekiyor.
Ne mutlu, bravo vallahi.
Çocukların futbol oynayan amatör seviyede çocukların motivasyonlarını artırıyor Uğur hocam.
Evet. Teşekkür ediyorum Kaya Bey.
Biz teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Görüşmek üzere.